Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte yepyeni bir Blockman Go videosuyla uzun zamandan sonra Ali ile beraber
Evet, geri döndük.
tamam maça başlayalım diye. Bu arada arkadaşlar challenge'da oynayacağız. Şimdi hatırladım. Ee, hiçbir e, örneğin ok aldık geliştiremiyoruz veya setimizi demir bile yapamayacağız.
Yani hem hızlı satın alma yok hem de geliştirme yok.
Hızlı satın almadı mı?
Yok, o da yok.
Ona eskiden videosu çekmiştik.
Sen çekmiştin.
Evet sen yoktun. Oğlum sen niye benim hiçbir videomda yoktun lan? Ben senin sayende YouTube'a atıldım.
Bilmiyorum.
Of of dükkana girdim yanlışlıkla.
O zaman hızlı satın almadaki her şeyi kapatalım.
Ay ben hızlı satın aldım. O zaman o zaman blokları ben çöpe atıyorum.
Kapat oradakileri, kapat şey. Emir şey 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 yapsan yandan kapatsan o blok o şeylerin üstüne git öyle kapat. Ben kapattım.
Nerede hızlı?
Blok mesela yün ya, buna geliyorsun şurada nasıl satın almayı kapat ha. Öyle kapanıyor.
Tamam ikisini de kapattım.
Yay aldım bir tane.
Bu arada yayı geliştiremezsin.
Olta. Olta direkt max oluyor.
Oltayı o zaman almayacağım.
Aldım.
Ha o zaman at.
Al, alalım o zaman. Atamıyoruz ki.
Atacaksın hayır.
Aldığımız zaman bir daha geri geliyor zaten.
Ha. Neyse ben yay aldım.
Alalım, mecburi alacağız.
Bunlar da bir seviye olarak alabiliyor.
Al al o oltayı da al. Alabiliyoruz. Başka yapacak bir şey yok, alacağız.
Tamam.
Atılınca geri geliyor.
Tamam. Biz bayağı bir güçlendik. Lan yellow. Oğlum ben bayağı bir... Nerede lan bu?
Arkanda.
Sen bekle. Bekle.
Benim arkama geçti.
<laughs> Ya oğlum kaça kaça nereye kadar ya? Nereye? <gasps> Yatak açık. Yatak açık. Arkadaşlar her yeri kapatıyoruz hemen. İlk yatak açık çünkü. Ve her yeri e, değişik değişik bir taktikle kapattık. Çok iyi kapattık. <laughs> Hala kapatıyorsun Ali. Neyse ben rush atayım ya. Sıkılmayın siz de. Haydi özbillahimineşşeytanirracim.
Hayır inna. Ay, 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 önünde önünde önünde. Beyze gidiyor, görmedi seni. Yatağa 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 yatağa. Yatağa kırıyorum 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 kırıyorum.
Lan yatak!
Kırdım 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 kırdım.
E bitti o zaman bunlar.
Ya lan benimki niye yukarı kayıyor? Donuyor donuyor donuyor.
Arkadaşlar ilk turdan da botlar gelmez ya. Mavi kesin bot değil bu arada.
Lan yukarı kayıyor benim ekran.
Benimki de arada kayıyor. Sen vizyonu fullledin mi? Ay şey refleksleri. Şöyle hızlı gitmeyi. Onu fullleyince öyle oluyor.
Yo.
Arkadaşlar sıkıştırdım sıkıştırdım.
Hassasiyet altı o zaman beşe düşüreyim ben.
Aa, düşür düşür.
Heh, yavaşladı biraz.
Uzun zamandır video atmıyorduk ha.
Beraber ama tek video atıyoruz.
Yo atmıyordum. Uzun video atmıyordum. <laughs> Uzun zamandır uzun video atmıyordum.
bin, bin iki yüz kırk üç tane yünüm var.
Ali help me. Ali help me. Ali help me.
Ne oluyor lan?
Aa attım aşağı.
Neredesin?
Doğamadı da. E, mavilerin şeyine gidiyorum ben.
Neredesin? Geliyorum. Siper alın.
Mavilerin yok lan, burası kırmızıymış. <laughs> Sen mavilere mi gidiyorsun?
Yo daha yeni kırmızı oldu.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Emir, şeyi kullanmak var mı?
Ne ya?
Şu şey şeyimiz var.
Onlar kullanmayak ya.
Tamam.
Oğlum bunlar ne yapmışlar lan bizim şeye?
Çık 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 çık. Bu bot galiba. Yine bana bir bot denk geldi. Bana bir bot denk geldi. Nereye gidiyorsun Emir? Sen altın set yapmışsın.
Nasıl altın?
Sen base'de misin?
Hayır oğlum bu altın değil lan.
Yok yok hayır şey şey. O bir tane adam geçeli sana benzettim mavi diye. Kırmızı yatağı kırılmış ha. Ölmüş hepsi.
Arkadaşlar biz hile yapmayız ha. Gel lan buraya mavili.
Bana bir hareket yaptı. Şok.
Aa düştü.
Mavilere gidiyorum.
Oltayla da adam öldürmek ne bileyim ya.
Lan! Lan!
Beyzde mi adam?
Yok yok yol, yolda öldürdü beni.
Yolda öldürdü.
Ha, yukarıdan gidiyorum ben öldüm. Abi yolda gidiyordum beni kestiler kestiler.
Vurdurmamam lazım. Vurdum çok kötü. Lan bunları kullanamıyorduk.
Bir de çok fazla yünüm vardı ya.
Benim de yedi yüz beş tane yünüm var, o yüzden kaçıyorum.
Benim bin iki yüz kırk üç var.
Arkadaşlar özür dilerim. Küçük bir kızgınlık.
bin, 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 bin elli dört, bin yüz, bin, bir anda lazım olur.
Oğlum niye o kadar yün alıyor?
bin iki yüz.
Oo.
Mavili geliyor, mavili geliyor, mavili geliyor.
Bizim beze.
Ha, geliyordu az önce, kaçıyor geri.
E dört kişiyiz oğlum bezde, tabii kaçacak. Kaçmazsa kaçırırız.
Bak şimdi aklıma çok güzel bir taktik geldi. Bak şimdi.
Ben maviyi basıyorum bu arada. Oğlum tek kişi yakaladık maviyi. Tek kişi.
Şu elmasları da alalım.
Arkadaşlar bu arada rünler, rünler en düşük seviyede videosunun da gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın, öleceğim.
Lan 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 beni de kesecek, beni de kesecek.
Nasıl kesti lan o beni?
Ali merak etme. Deli deli oldum da taşa sordum bir bana.
Bu adam nasıl kasılıyor ya?
Lan adam uçuyor.
Adam uçuyor, uçuyor, adam uçuyor.
Ali yaklaş biraz da sesin gelmez.
Adam uçuyor, uçuyor.
Anladık. Ali.
dokuz yüz, bin dört, elli, bin,
Vurma. Ali yardıma gel. Tamam. <laughs> Ya yün alıyor hala.
bin yüz, iki bin.
Tavanda bir tane adam var. Bir tane de uzakta var.
Dur uykuya geçiyorum.
Nasıl? Ya Ali bak <laughs> döveceğim seni ya. Bak yerini ihbar ederim.
Burası var mı? Burası var mı? Burası var mı?
Nereye?
Bas bas yün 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 yün.
Yerim yok.
Hadi bu, burayı kullanmak var mı?
Var oğlum yok. Ay destek.
Var mı yok mu var?
<laughs> Var var. Destekleme yeri var bu arada arkadaşlar, şu yer. Oraya sordu. Söylemeyi unuttum neresi.
Bir tane şundan alıyoruz ve bir tane birkaç tane de şundan alalım. Alalım alalım.
Var yok var var yok yok var var.
Bir tane kule alalım. Kule alalım. Kule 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 kule. Kule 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 kule. Kule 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 kule.
Adam gelmiş. Mavili mavili gelmiş. Mavili gelmiş.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Arkadaşlar bu arada eski oynayışımızdan eser kalmadığını görebiliyorsunuz.
Bizim artık şey bozulmuş yani. Benim şey kamera kayıyor biraz. Ama ben eski envanterimi geri aldım.
Bir de uzun zamandır oynamıyorduk.
İşte bir hareket.
Ali yardıma gel. Ali. Ali. Ali adam öldüreceğim. Ali. Ali beni öldürüyor. Ali öldüm. Ali. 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 Öldürdüm. Ali ağlamayacaksın.
Bak kule.
Ali yardıma gelsen çok güzel olacaktı. Boş boş kule yapıyorsun. Şimdi ben bu kuleyi yıkarım istesem. Yıkayayım mı lan?
Yok yok yıkma lan, adamlar şey yapacak işte, adamlar yünlere takılacak, yünleri kırmak zorunda.
Oğlum bu nasıl bir... <laughs> Hayatımda gördüğüm en değişik yatak koruma şeyi ya.
İşte kafa karıştırıcı.
He, kafa karıştırıcı.
Oyun projesi.
Herifler şuradan bir girecek, o bitti.
Oyun projesi. bin üç yüz bin üç yüz altı hiç görmemiştim.
Bu arada ben artık mavilere basıyorum ya. Çok sıkıldım.
Bana bir hareket yaptı. Şok.
Şuradakileri kullan. Ana. Lan ben altın elma yedim yanlışlıkla.
Yani sen dersi yanlışlıkla yapıyorsun ama ya böyle olmaz. Ha, ha mavili geliyor, mavili geliyor. Mavili. Lan oh, oh, maviliye nasıl fake attım, hayır ya.
<laughs> Ne oluyor?
Fake attım dedim, öldüm ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
yedi tane şeyim var, dur dur.
On bu arada benim bin yüz tane günüm var lan.
sekiz. Uf, yirmi beş T L.
Hepsi A F K. Hepsi A F K. Hepsi A F K.
Yün bas, yün bas, yün bas, yün bas, yün bas.
Yok artık. Obsidyenle kaplamışlar yatağı. <laughs> Oğlum biz bunu nasıl kıracağız? Biz güçlendiremiyoruz eşyalarımızı. Ay ne yaşıyorsun oğlum sen ya? Oğlum ya...
Adam bizim base'de. Güçlendiremiyoruz, nasıl kıracağız?
Sadece obsidyen el. Aha.
Bizim yatağı kırıyor. Bizim yatağı kırıyor. Vur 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 vur.
<laughs> Vur vur. Oğlum vur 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 diye bir şey mi var ya adama?
Ya hadi gelsene base'e. Adam yatağı kırıyor. Bir, bir gıdım kaldı.
Hmm.
Dur lan ana. Ana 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 ana. Öldü lan. Öldü gerizekalı. Aa, benim arkamdan biri daha geldi.
Öldü mü?
Ya bu nasıl mavi ya?
Eee.
Stop mu yapıyorsunuz mavi?
<laughs> Mavi su.
Ya bir anda kamerayı çeviriyor ya.
Ben sana bir koysam öleceğim. Ee?
Yatağı kırma lan. Yatağı kırma lan.
Ben kill kasıyorum arkadaşlar.
Ya Emir gelsen artık ya. Adam yatağı kırıyor diyorum sana.
E ben de adamların yatağını kırıyorum.
Kıracak şimdi yatağı, göreceksin. Obsidiyeni nasıl kırıyorsun?
Boş boş durarak. Abi yardım etsem bu arada seni öldürmem.
Öldürdüm adamı.
Öldürdüm mü? Ben öleceğim. Aa! Proluk becerilerimi ortaya sürerek ağlattım adamları arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hayır, herif çok hızlı. Herif çok hızlı. Ama ben daha hızlıyım. O ne olacak abisinin?
Makas alalım.
Adam modemi söktü götürüyor. Ali beni öldürecekler bunlar, yardıma gel. <laughs> En iyisi yukarıdayım. Oğlum beni burada bıraktılar lan bunlar. Ali ne olur. Arkadaşlar şimdi zıplamak zorundayım ama ölmemem lazım.
Zıpla Emir çekirge, zıpla Emir çekirge. Benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.
Ay!
Yatak kırılmış.
Ali'ye yaptığım şeyi görseydim var ya delirmiştim.
Evet arkadaşlar, ben de adama bir tane vurdum ama adam öyle bir vurdu ki bana.
Adam adamı söktü götürüyor.
Oğlum bu nasıl yataktır ya? Bari bir birkaç parça da ben koyayım yün. Allah Allah.
Bak günleri atlıyorum. Canım sadece bir, bir gidiyor.
Neyse bari şunu attırayım.
<gasps> Aklıma çok güzel fikir geldi. Dur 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 dur.
Ali'ye kılıcıma bak. Ben artık yumrukla savaşacağım.
Kendine, kendini aşağı at. O gidiyor zaten.
Görüşürüz arkadaşlar. YouTube'u bırakıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hani oluyor ya, YouTube'u bırakıyorum, videoları iki gün sonra geri dönüyorlar.
Evet arkadaşlar geri dön. Bak ya, bak şimdi böyle yapacağız. Bir anda iki tane blok koyup adam sen geçtin iyi ki, yoksa az kaldı kapıyı kapatıyordum. Dur dur adamlar şöyle. Bak bir tane fake sistemimiz var bak şimdi. Bak.
<laughs> Fake sistemine bak ya. Oğlum bu ne?
Ya Emir çık çık çık.
Tamam lan. Ben de yardım edeceğim bu fake sistemine.
Hadi taş koy taş.
<laughs> Taş koydum.
Nasıl giriyoruz? Ya birazcık oyun bende şey oluyor böyle.
Allahu Ekber, bana vuruyorlar. Nerede lan adam?
Kapıyı kapatalım.
Öh. Adam ta şuradan bana ok attı.
Hadi yatak kırıldığı gibi içeri gir.
Al lan. Al oğlum, bende niye okçu yok lan bu dünyada? Bende niye okçu yok lan bu? Ali sen ne yaşıyorsun oğlum bu videoda? <laughs> Tövbe estağfurullah. Maç bu. Eee maç diyorum ben de ya. Ali sus artık ya. Allah Allah. Arkadaşlar ölmemem lan. <gasps> Görünmez. Görünmez. Görünmüyor. Görünmüyor. Kör oldum. Çekil.
Gitti gitti.
Ben altı, ben alta koyuyorum, sen de üste koy. Koy koy, yeni bir kez.
Biz otomatik tıklama yapsak ya.
Aa! Zaten otomatik dokunuyorum da. Oğlum sen alta koy, ben üste koyayım. Adam anladı artık. Gidiyor.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Lan görünmez oldu bu. Bu taraf.
Vur ben koyamıyorum.
Her tarafa koyuyor. <laughs> Üçlü koyuyorum arkadaşlar.
Bak adamı tespit ediyor, görüyor musun? Şu şu çevreleme şeyini hala çözemiyorum.
Bir koydum.
Blokları yerden de al.
Lan oğlum. Adam ağzımıza. Ali ne yapıyor?
O adam vurdu lan duvardan.
<laughs> Canım beş bu arada, sen kaç.
on on.
Oğlum adam bu araya bir şey koydu.
Yükseliyor benim. Ben koydum ben.
<laughs>
Bitiyor lan. üç.
Adam burada, oradan vurabilir.
üç canı var, üç canı var. Vur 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 vur. üç canı var. Kapanış. iki. Vur kılıçla. Vursana oğlum.
Oğlum adam geldi, duvarı kırıyor. Oğlum iki kişiler, ben nasıl koruyayım duvarı? <laughs> Lan benim silahım yok.
Hayır.
Birisi öl bari sen öl ya, sen de ölmedi ya. Neyse arkadaşlar, zafer aldık.
Olmaz ya.
Bu videodan da bu kadar olsun. Delirdiğimiz bir video oldu.
Niye bitiriyorum ki?
Oğlum on altı dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Ee, üzere.
Bay bay.
Bye bye.
kırk bir yıl geçti hala bu görüşmek üzere bay bay unutmadık ha. Görüşürüz.